Mumcular Barajı kapatıldı. Geyik Barajı yarın kapatılıyor. Bodrum susuz kalacak diyoruz.
Bodrum'un yıllık kırk dört kırk bir milyon metreküp suya ihtiyacı var. D S İ tarafından verilen sadece yirmi milyon metreküp su ve şu anda Geyik Barajı da Mumcular Barajı da kurudu. Burayı da kaybedersek şu anda Bodrum merkezde birçok dükkanın tuvaletlerinde şu yazıyor arkadaşlar. Sular kesik, kapalı diye kilitli hepsi. Yani burayı kaybedersek sadece suyumuzu kaybetmeyeceğiz, yaşam hakkımızı kaybedeceğiz. Sonuna kadar direnmek zorundayız.
Çevredeki madencilik faaliyetlerinden dolayı Milas'ta ormansız kalıyoruz. Doğal çevremiz hızla yok oluyor. Çocuklarımız olumsuz, insan için son derece zararlı kamyonların cirit attığı trafikte okullarına gidiyor. Her gün mobiletlerle, araçlarla bir yığın canımızı bu firmaların, kömür şirketlerinin, maden firmalarının kamyonlarına canımızı veriyoruz. Yeter artık, bıktık. Milas'ta madencilik faaliyetleri durdurulsun.
Üç termik santral havayı kirletiyor, insanlarımızı hasta ediyor. Ee, kanser vakaları, K O A H, astım vakaları çok fazla Muğla'da. Ve tüm dünya ülkeleri aslında söz verdi kömürden çıkacağız diye. Ama hala bizde kömürlü termik santrallere kömür sağlamak için ağaçlar kesiliyor. Oysa ki ağaçlar bizim nefes alma e, yollarımız. Çünkü kirleticileri alıyor, bize oksijen veriyor. Biz hem kömür çıkarıyoruz hem de ağaçları kesiyoruz. İki türlü halkın sağlığına, tüm çevre sağlığına zarar veriliyor.
Ben toprağımı vermiyorum. Bana ne zulüm edersiniz dedin. Ben tarlamdan, zeytinimden vazgeçmiyorum. Çamları kıydılar, üzüldük. Bizi yok etmeyin, bizi var edin. Bizim vatanımızı almayın elimizden.